Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol oyunu bulup oynamaya başlayacağız. Pardon, oynayacağız. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Giremiyorum sanırım. Bir hata olmuş olabilir. Girdi şu anda arkadaşlar. Ondan önce bakalım arkadaşlarım futbol oyunu oynuyor mu? Oynamıyorlar. O zaman biz bulacağız. Veya biz yazalım futbol oyunu diye. Arkadaşlar bekleyin, buldum. Ama ondan önce tableti şarja takmam lazım. Taktım arkadaşlar. Gelin şimdi en sevdiğim oyunu oynamaya geçelim. Arkadaşlar ben bu oyuna bayılırım. Çoğunlukla oynadığım futbol oyunlarından biridir kendisi. Hatta bakın çok uzun zamandan beri oynamadığım için böyle şeyler de veriyor. Alın bakın isterseniz. Alın bakın. Parama bakın.